Ümit Özdağ dün bir paylaşım yapmıştı ve o paylaşımda Şeyh Said ve arkadaşlarına, aslında Şeyh Said'e ağza almayacak bir hakarette bulunmuştu ve o hakaretin karşısında Şeyh Said Vakfı Başkanı da harekete geçti ve hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Şimdi dilerseniz Mehmet Bey yukarı alayım. Ben Mehmet Bey'den bu olayın detayını öğrenelim.
Ey, Firaş,
E, Mehmet Kasım Fırat, merhaba.
tenû filme Ha, merhaba, merhaba.
E, Türkçe mi Kürtçe mi, nasıl istiyorsanız öyle konuşalım.
Wala ez bi Kurdî dixwazim biaxivim.
Bi Kurdî, tamam. Gelekî baş e. Gelek min got belkî ew ez navê wan nabêjim, ew ê ku dizûrên belkî me fehm bikin, ji ber wê yekê min pirsî mamoste.
Yani bixwazî ez yani
Biborîne. Herê dixwazî yani em dikarin piştra bi Tirkî jinekî tiştan bêjî baş dibî.
bibêjî ez tiştê ku tu dixwazî insan pê behsin wana bi Tirkî dibêjim.
Erê. Niha tamam. Tamam. Değerli izleyicilerimize söyleyelim. Birazdan Türkçesini de e, Mehmet Kasım Bey'den rica edeceğiz. E, söyleyecek. Fakat önce şunu söyleyelim. Yani dün e, bir e, paylaşım yaptı. Bu e, Zafer Partisi Genel Başkanı söyleyelim. Şimdi şöyle bir paylaşım yaptı değerli izleyenler. Bakınız ben ekrana paylaşımını e, getireyim. E, aynen şu paylaşımı yaptı. E, ben sansür koymadan okumak da istemiyorum işin doğrusu ama Ümit Özdağ denen bu kişilik e, aynen şu paylaşımı yaptı. Bunu söyleyen Şeyh Said e, e, ağza alınmayacak, yani alçakça bir kelime kullanıyor. Rahmetli dedem binbaşı Mikail asılmak üzere Diyarbakır'a götürmüştü. Yani dedesi Şeyh Said'i asmak için görevlendirilmiş biri olduğunu itiraf ediyor ve son söyleyen Öcalan da İmralı'da otluyor gibi, ikisine birden de aslında Şeyh Said'e çok ağza alınmayacak bir terbiyesizlikle e, bir paylaşım yapıyor ve ardından e, bu paylaşımın ardından tabii ki tepkiler yağmaya başladı. E, Kürtler tepki gösterdi. Yine kamuoyu tepki gösterdi. Ama ardından e, yine Şeyh Said e, ve Arkadaşları Derneği bir açıklama yaptı. Biz suç duyurusunda bulunacağız açıklamasını yaptı. O yüzden Kasım Bey misafirimiz, e, Birêz Kasım na berê bi Kurdî ew bûyar gava we bihîst û yani divî alî de alî huquqî de hûn çi dikin?
Belê.
Yek jî ewa yekemîn yani Şeyh Said serokekî Kurdan e, herkes dizanî. Yani yek û partiya wî ola wî çi dibî birabî herkes hez ji serokê Kurdan Şeyh Said dike. Ew axaftina vî ne camîrî vî kesî ew tiştê nebaşî gotine û çawa dinirxin berê de wê da dest pê bikin kerem kin.
Melo. Belê ez bi wasita we ji hemû guhdarvana re selav û rêzê xwe dibêjim. Maalesef bûyerên aha nebaş û neqenc pir tênê em muxatebê van tiştan dibin. Ev insanê ku we behsê jê kir insanekî Kes e û exlaq tê de tune, bîr û baweriya wî jî tune. Heta hin însan dibêjin ku ev ya Kurd e. Yani Kurdê çi dibêjin ev cî Şeyh Şamil Wenderan Türk Türkmenistanê ku derê?
Ha, Türkmenistan, Kazakistan, evet.
Ku derê? Evet, Türkmen evet, Luwenderan yani e, insanek ne malum e û ev ya bu cara dudiyane cara sisiyane li me heqaretê dike.
Hı hı.
Û maalesef avukatekî me dost dost yani insanekî welatparêz e jî û ew jî xasê bi xwe ye hinekî tişt dinivîsîne. Û di wana da tiştê ku xweşê wî nayê ew jî digre li me hemûyan heqaretê dike û li Şeyh Said Efendî û li serokên Kurdan re heqaret bi zimanekî tund û ev ya jî me nikaribû hezm bikira.
Belê.
Me awqat hemû baroya Diyarbekirê da û hinek çend heb jî awqatên me yê taybet hene, awqatê komelê û wana me civîn bi wan re çêkir û sibê em ê hem der heq di savcılığê de yani müddei umumî de em ê dawa vebikin, hem jî dawa ew kê jî em ê tezmînatê jî em ê bikin.
Hakaretê.
Em ê bidin mehkemê û bidomînin û xelkê Kurd viyan qebûl nake, hezkiriyê Şeyh Said viyan qebûl nakin. Şeyh Said Efendî rûmeta gelê Kurd e, insanekî dînpena e, welatparêz e û hemû tiştê xwe heyata xwe feda kiriye di rêya milletê xwe de, rêya xelkê xwe de û xelk jî li viya xwedî derdikeve. Yani em ê jî heta ku çûne em ê bidomînin. Û maalesef em muxatebê van xetan, van gunehan dibin. Yani li me van heqaretan.
Peki e, Birêz Kasım, mesela armanca wî kesî çiye gelo divê ew da mesela êrişan diwe ser gelê din, diwe ser ê Ereban, diwe ser ê Suryan ê ku hatine Türkiye, her kesê êriş dike lê Türkiye'de bi milyonan insan jî piştgiriyê dide vî kesa. Gelo armanca wî çiye wisa dev davê serokên Kurdan?
Ez dibêjim ev ya muwezzef e, yani di teref hin quwetên veşartî da wezife hatiye dayînê. Dixwaze hin tiştan çê bide kirinê, provokasyon û û nakokî di mabêna hin quwetan da bide çêkirinê û jê îstifade bike. Yani ev ya xizmetkarê quwetê veşartiye. Wer nebe çi eleqa bi me ketiye, yani çima durup dururken Tirk dibêjin lê çima gereka rabe vî pirsê qebîh bibêje insanekî xwendewanek dibên profesör e jî nizanim çiqas rast e li Da profesörü ilim tê de tesir nekiriye. Xwe dizanim ku ev ya wezîfedar e. Kuvvetê veşartî daha İngilizin, Mossad'e, istihbarata Amerika'ya, Uruz'e nizanim çiye. Merfekî berredaye, merfekî nekişeye.
Hı hı. Peki. Ez dixwazim temaşevanê me gelekî zêde ne dixwazim bi Tirkî jî bipirsin ji ber bira ew jî bibihîzin belkî dibihîzin. Şimdi ben size Türkçe'de sormak istiyorum Kasım Bey.
Böyle.
Yani bu adamın Şeyh Said'e ağza alınmayacak şekilde saldırmasının, Ümit Özdağ'ın saldırmasının sebebi nedir? Neden Şeyh Said'e birkaç defa oldu dediniz? Niye Şeyh Said gibi Kürt önderlerine saldırıyor sizce?
Evet. Özellikle Şeyh Said Efendi'ye çok hücum ediyor. Tabii dolayısıyla bugün revaçta olan Kürt önderlerine de hakaret ediyor. Yani bu sanki bana öyle geliyor. Bu bir görevli e, konumundadır sanki. E, gö- ses gelen görevlidir.
Evet.
Bence bu adam ortalığı karıştırmak istiyor. Bugün birkaç tane daha mesaj aldım. E, bu mesajlar da bunun paralelinde mesajlar. Tanımadığım insanlar. Hadi yok sokağa çıkalım, hadi söyleyelim, hadi kavga edelim, hadi düelloya çağıralım. E, bu tür şeyler e, söylenildi ve bizden talep edildi. Tanımadığım insanlar. E, sanki bir ortam hazırlanmak isteniliyor. E, tabii ki biz de bundan sakınıyoruz. Yani Kürt halkına zarar verilebilecek bütün efallardan, yaptırımlardan biz e, kendimizi alıkoyuyoruz. Bu halk e, artık kavgadan, e, sıkıntıdan çok çekti. Bu yüz senedir de çekiyor. Akıllı olmak zorundayız. Yani bu adam görevlidir bana göre.
Peki hukuksal anlamda siz ne yaptınız, ne yapacaksınız? Böyle bir girişiminiz olacağını kamuoyuna yansıttınız.
Yani biz savcılığa müracaatta bulunacağız. Suç duyurusunda bulunacağız. Ayrıyeten tazminat davasını açacağız. Bütün Şeyh Said'in varisleri olarak. Diyarbakır'daki bazı avukatlar ve Diyarbakır Barosu ve diğer başka illerdeki avukatlar bu işe dahil, müdahil olmak istiyorlar. Çünkü herkes Şeyh Said Efendi'nin kendilerinin onuru olduğunu ve biz onurumuza bu kadar hakareti kabul etmediğimizi hukuki olarak biz bundan hesap soracağız. Ama yani bu halk e, sessiz kalmıyor ve çok e, yoğun e, bir arayış içerisinde üzgündürler. Üzüntülerini zaman zaman farklı şekilde de dile getiriyorlar medya üzerinde. Yani bu hoş bir şey değildir. Bu ama bu bu adam neyin peşindedir?
Hı hı.
Biz bunu da belki sorgulayacağız. Yani bu şimdi bir arada bir, bir ara Soylu'yla mu- muhalefet yapıyor, kavga ediyor, düello istiyor.
Aynı zamanda bakıyorsun Soylu'yla onun yapmak istediği şeyler çakışıyor. Yani biz e, bunu görmemiz gerekiyor. Onun için çok hassas bir noktada olduğunu tahmin ediyorum. Bu tür olaylar gelecek. Başımıza da bu tür şeyler de zaman zaman bizi tahrik de edenler oluyor. Ama biz hep akıllı davranmak zorundayız.
Hı hı. Bir şey daha sormak istiyorum Kasım Bey.
Kendimizi öyle seçiyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi kullandığı cümlelerden hani ben dile getirmek de istemiyorum. Şeyi diyor, diyor ki e, rahmetli dedem binbaşı Mikail, dedesi Mikail asılmak üzere Diyarbakır'a götürmüştü diyor Şeyh Said'i. Yani demek ki bizzat dedesi de Şeyh Said'in idam edilişinde parmağı var. Bu da bir itiraf değil mi?
Yalan, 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 öyle bir şey yok.
Yalan mı?
Yalan, yalan, hiç öyle bir şey yoktur bu arkadaşlar.
Yani burada kendi reklamını bir anlamda yapıyor.
Ha, reklamını yapmak dedesi öyle birisinin de Şeyh Said Efendi'nin yakalanmasında öyle bir şey de yoktur.
Kendini milliyetçilere şey göstermeye çalışıyor.
Birkaç tane bölgenin askerlerinde ve e, nedir oradaki Deli Kemal Osman Nuri'nin e, grupları ve orada bir de e, Kürt hainleri vardı. Bazı bir kısımda bizim gene bölgenin hain e, Horomaki'nin bir aşireti vardır. Yani onlardan birkaç kişi Şeyh Said Efendi on on beş kişiyle e, köprünün başında yakalanıyor ve bir tertiptir. Onun dedesi de öyle bir dedesi de yoktur. Yani varlığı bile e, şu anda teyit edilmemiştir. Bu kadar yalan konuşuyor. Ne dedesidir, ne haldır, ne Kemal kuvvetleridir. Yalan hepsi yani. Kürtler Şeyh Said Efendi'yi yakalattırdılar. Kürt hainleri. Maalesef aynı ihaneti bugün de yaşıyoruz yani. Ne yapalım? Ee, bu dedesi de öyle bir dedesinin varlığı bile yoktur. Geçenlerde dedesinden yüzbaşı olarak bahsediyordu.
Evet.
Birkaç gün aradan geçmeden şimdi binbaşıya terfi etti.
Şimdi binbaşı olmuş. He, şimdi binbaşı olarak bugün paylaşımda binbaşı diyor.
Yani e şimdi belki, belki biraz daha giderse bunu generalliğe çıkaracaktır. Yani adamın yalanları açık kendi beyanatında da ortaya çıkıyor. Yani bir önceki hücumunda babasının, dedesinin yüzbaşı olduğunu söylemişti. Şimdi de binbaşı olarak e, lanse ediyor. Yalandır yani, öyle bir şey de yoktur, yakalanmamıştır. Bu nerede babası, nerede dedesi? Babası zaten milli birlikçidir. Bu ihtilalcı, onun bunun e, maşası. E, kendisi de geldi. İşte bir e, M H P'nin içerisine girdi. M H P'den e, sonra e, bozgunluk yaratarak bir şeyler yaptı ve onu dövdüler, kafasını gözünü kırdılar, oradan attılar. Gitti üç beş sene köşelerde sıkıştı. Sonra geldi bu e, Meral Akşener ve onun grubunun eteğine sığındı. Orada bir şeyler yapmaya çalıştı. Onlar baktılar bu pislik yaratacak kendi partilerinde. Oradan da kovdular. Şimdi farklı hesaplar içerisindedir. Yani e, hemen hemen siyasi partiler hepsi bunu iyi tanıyor. İşte bunun Perinçek gibi insanları da kullanıyorlar yani şimdi.
Bu, bu, bu olacak ama çok e, dengede olmamız gerekiyor. Hassas olmamız gerekiyor. Akıllı olmamız gerekiyor. Bunlar bizi provokasyona getirmek istiyorlar. Bir oyun var. Yani ben de tam çözemediğim bir oyun var. Bu oyun nereye kadar gidecek bilemiyorum ama biz hassas davranacağız.
Peki.
Hakkımızı, başımızı dik tutacağız. Hakkımıza sahip çıkacağız. En ufak bir taviz de vermeyeceğiz ama akıllı davranacağız. Benim söylemek istediğim bu.
Peki. Peki Kasım Bey, çok teşekkür ediyorum. Gelişmeleri biz de takip edeceğiz. Yine kamuoyuna bu konuda duyurma açısından size e, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız.
Yarın baroyla da irtibata geçerseniz baroda e, görevlendirmişiz.
Saygılar sunuyorum.
Size de bilgi de verirler. E, mesaj da verirler.
Evet, bu, burada zaten arkadaşlar da bizi dinliyor. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum.
E, ben sizin vasıtanızla herkese çok teşekkür ederim. Duyarlı olduğunuz için de ayrıyeten size de teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Saygılar.
Sağ olun.
Saygılar, sağ olasın. Ee, Şeyh Said'in torunlarından e, Kasım Fırat. E, arkadaşlar bir saniyenizi alayım. Şu teknik olarak bir düzeltelim kendimizi. Şimdi Kasım Fırat az önce bir şeye dikkat çekti. Değerli izleyenler, bu e, paylaştığı şeyi ben ekrana getirmek istiyorum. Aslında bu e, faşistin, bakınız paylaştığı şey şu değerli izleyenler. Tekrar siz ekranda okuyabilirsiniz. Aynen şunu paylaşmış. Bunu söyleyen Şeyh Said itini rahmetli dedem binbaşı Mikail asılmak üzere Diyarbakır'a götürmüştür. Son söyleyen Öcalan da İmralı'da otluyor diye. Böyle ahlak dışı, e, vicdan dışı, yani buna ahlaktan bahsetmek bile doğru bir tavır değil. Artık adın bile adını koyamayacağımız e, ve e, demin aslında Kasım Bey bir, bir şey söyledi. İşte Kürt halkının dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar bilinçli yapılan şeylerdir. Bir oyun oynanıyor dedi. E, fakat bunlara verilen yanıt da sosyal medya üzerinde e, gerçekten de binlerce insan e, binlerce insan kendilerine önder olarak gördüğü bu e, Kürt liderlerine yapılan bu hakareti kabul etmedi ve e, binlerce insan sosyal medyada lanetleyen tweetler attı, paylaştı. E, yani kullandığı dil, e, Kürtlere saldırısı, bu, bu milliyetçilik değil, bu ırkçılığın da dibidir. Yani bu hani milliyetçilik olsa bir yere kadar anlamak mümkündür. Fakat bu artık ırkçılığı da aşan Türkiye'de dün onunla ilgili bir istatistik vermiştik partisiyle ilgili. yüzde iki nokta altı oranına ulaşmış sadece ırkçılık yaparak, yabancı düşmanlığı yaparak, Kürt düşmanlığı yaparak adam Türkiye'de şu anda yüzde iki nokta altı civarında oy oranına sahip olmuş. Yani bu, bu yiyor şu anda Türkiye'de. Dolayısıyla böyle bir Türkiye'de yani Kürtlerin, demin Mehmet Bey dedi, soğukkanlı davranması gerekiyor. Bir yandan da tabii ki sahip çıkmak gerekiyor. Kendi liderlerine, önderlerine, önder olarak insanların kendine gördüğü bu şahıslara yapılan bu hakareti tabii ki kabul etmemek gerekiyor. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki gündem yoğundur. Şimdi gündeme geçelim isterseniz.
E,